Evet. Köy tam köy hakikaten ha. Öyle şey köy değil yani. Tam bir köy havası var burada.
Burada bir genç duruyor.
Bunlar.
O mu bekliyor, evet.
Ee.
Yakışıklı, kışıklı, genç.
Bugün
Sesleri bile güzel. <laughs>
Abi kırmızı ışıklar tuttum. Yine bir
Evet.
sen ne balık mı avlıyorsun?
kırmızı ışık. Efendim?
<laughs>
Burada alabalık olur değil mi?
Burada hayvancılık var demek.
Canlı alabalık.
Fazla yok da yani böyle var yani çok normal geçici olan şey yani.
Doğa.
Çok değil yani, hafif hafif var.
Geçim kaynağı hayvancılığa mı dayanır?
Ama zayıf kalmış. Hayvanlar zayıf kalmış.
Zayıf abi buranın şeyi yani, yiyecek bir şey yok ki baksana.
Baksana, yok yok.
Ha işte böyle bir şey bir ipler.
Diyorlar.
Değişiyor abi ya, her türlü meslek dalında çalışan var diye.
Değil mi?
Bundan yukarısında köy var mı?
Yok, son köy Ha, buradan yürüyerek gidersen Gökbel'e falan çıkarsın.
Son değil mi bu? Nereye?
Çökele var biliyorsunuz. Gökbel'in girişindeki yayla.
Gökbey.
Yürüyerek gidiliyor değil mi?
Bu taraftan gidiliyor, o taraftan değil.
Şu tarafta.
Çöke, çökele miydi?
Hı. Evet, Çökele oradan gidiliyor.
Evet, Ört'te incelemiştim.
Aha, burada abi şurada.
Kerim, Kerim, Kerim Teker. Hadi.
Benim şu an evde yok herhalde, gelir birazdan.
Su şey mi?
Ka- kaç hane dediniz? yüz on.
yüz on hane. Toplam oturan seksen hane mevcut.
Hmm.
Yerleşim yerlerimiz hep e, Alanya'ya gittiler. Çünkü
Güzel. İnsanla sohbet etmek yani amaç. Kuru kuru çekim olmaz ki. Bir de ben hemen geliyorum dedi değil mi? Akşam oldu. Alacami köyünü şu anda terk etmek üzereyiz.
Evet.
dört Şubat tarihinde Bademlerin çiçek açtığını gördük.
dört Şubat iki bin on beş.
iki bin on beş tarihinde badem ağaçlarının çiçek açtığını görüntüledik burada. Güzel bir hava var. Gördüğünüz gibi yeşillikler, buğdaylar yeşermiş. Gördüğünüz gibi.
Hı.